İyiyiz. Aldık fideleri gidiyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, nasılsınız, iyisiniz? Hobi bahçesinde. Nerede bahçe? Çırgalan Hobi Bahçesi'nde. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim.
Başkanım teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı günler efendim. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hayırlı günler. Başkanım sağ olun. Teşekkür ederiz, sağ olun. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Sağ olun, buyurun. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Bunları da siz mi dikeceksiniz şimdi? Arkasından da salça yapılacak. Hadi afiyet olsun.
Saygıdeğer başkanım, teşekkür ederiz.
Sağlıkla hayırlı günler de inşallah tüketin.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden abla, hayırlı günler. Bizim bu domates fidesini yapmakta, dağıtmaktaki en önemli etkenlerden bir tanesi vatandaşımızın sağlığı. Sağlıklı besine ulaşmaları, sağlıklı ürüne ulaşmaları için yapmış olduğumuz hibrit olmayan, kendinden üreyebilen tohumlardan yetiştirmiş olan bir ürün domates fidesi. Diğer taraftan da yerli tohum. Bizim Kayseri'mizde Karahıdır olarak bilinen yerli bir tohum. Bunu da yaygınlaştırmak amacıyla yapmış olduğumuz bir etkinlik. Ama bununla birlikte de tabii ki doğal hayatı özendirmek, doğal yaşamı özendirmek bunun bir parçası. Çünkü alınan bu domates fideleri hemşerilerimizin kendi bahçelerinde, hobi bahçesinde, evlerinin bahçelerinde, bağlarında ekip dikerek kendi ürünlerini yetiştiriyorlar. Bu hem bizim bölgemizde, Kayseri'mizde yoğun olan bir etkinlik hem de hemşehrilerimizin beğendiği bir faaliyet. İnşallah sağlıkla, sıhhatle tüketilmesini diliyorum. Kocasinan Belediyesi olarak yoğun bir talep gören bu etkinliğimiz yeni senelerde de devam etmesi dileğiyle hayırlı günler diliyorum.
Hadi hayırlı işler arkadaşlar.
Beş.